Yemek için, içmek için yaratılmadık. Yiyeceğiz, içeceğiz ama onun için yaratılmadık. Evlenmek için, doğmak için, doğurmak için de yaratılmadık. O olacak ama onun için yaratılmadık. Köşkler, saraylar yapmak için yaratılmadık. Hususi taksılarda keyif etmek için de yaratılmadık. Bunlar olacak ama onlar için yaratılmadık. Ya ne için yaratıldık? Büyük bir iş. Nedir o? Kainatı ve bizi yaratan Allah'ı tanımak için ve ona ibadet etmek için, kulluk etmek için yaratıldık. Lakin biraz hocalar azaldı cemaatinin. Ve azalmaya doğru gidiyor. Bu ne olacak böyle? Hocasız mümkün değil. Mevtül alim kemevtil alemi. Bir tek alimin ölmesi bütün kainatın ölmesi demek. Çünkü İslamiyet'i o yaşıyor, yaşatıyor ve öğretiyor millete. Bir hadis-i şerif var Buhari'de. İnna Allah la yakbudul ilme intiza'an yentezi'hu minel ibad. Cenab-ı Hak ilmi alacak ama bir hocaların kalbini soyup almakla değil. Ya alimleri ahirete alacak. Yani alimler ölecek, ilim de onlarla beraber gitmiş olacak. Hatta izâ lem yubki alimen. Ne zaman ki bir alim bırakmayacak yeryüzünde, ittekaden nâsü ru'usen cuhâlen. İnsanlar cahil reisler, başkanlar tayin edecekler. Fesuilû. Onlara sual sorulacak. O reislere hiç elif okumamış, ba okumamış. Feeftev bi gayri ilmin, ilimsiz fetva verecekler. Fedallû ve adallû. Kendileri de dalalete düşecek. Fetva verdikleri kimse de dalalete düşecek. Oraya doğru gidiyor. Milletin derdi para oldu, ilim, amel, ihlas olmadı. Marifetullah milletin derdi kalmadı. Pek az kimselerin kaldı. Bu ne olacak? Ya şimdi bir fesat koptu cihanda. Hevai nefse düştü nas bu anda. Eğer alim, eğer abid kuşanda, hadis, tefsir, fikir kaldı nihanda. Bu nastan üzlet et hakkı abileri, cemali ve kemal şerif. Ne diyor bu zat, bu büyük insan, bu Allah'ın dostu? Ya şimdi bir fesat koptu cihan. Fesat biliyorsun, selahın ziddidir. Selah da Arapçadır, fesat da Arapçadır. Selah düzelmek, fesat bozulmak. Bir çorba ekşidiği vakitte fesat oldu. Gelmez de. Demek ki insanların da böyle bir fesadi vardır. Salahı vardır. Eğer Kur'an-ı Azimüşşan'ı öğrenirse, Resulullah Efendimiz sünnetini öğrenip yaşarsa salah. Eğer öğrenmezse veya öğrendiğini amel etmezse fesat. Ya Rabbi, tam fesada kavuşmadan bizi al dünyada. Evet ya Rabbi, sen ne emredersen o olur. Veyahut bizi vasıta et ya Rabbi. Bu İslami ilimlerin dirilmesine, yaşamasına vasıta et bizi ya Rabbi. Yani dizi tutan buna yardım etsin. İlla her cins insan hangi kadroda olursa olsun, hangi cemiyete bağlı olursa olsun, İslami ilimlerin yükselmesine illa vasıta olmaya çalışalım.